Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerde neler oluyor, bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bir beğeni atmayı, bir de aşağı yorum atmayı ihmal etmeyin. Bundan sonrasında inceleyeceğim coin'leri de arkadaşlar bu videolarımın altında yazmanızı isteyeceğim. Çünkü başka türlü sizi buraya <laughs> yazdırmaya ikna edemiyorum. Yalnız bu videonun altına değil arkadaşlar, yarın sabah yapacağım videonun altına yazmanızı isteyeceğim. Bugün de yine güzel bir şeyler yazabilirsiniz. En azından hani kendi fikirlerinizi ifade edebilirsiniz vesaire. Yarın sabah yapacağım videonun altına arkadaşlar yazarsınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Dün bakın çok güzel bir yerde kapanış yaptık, tamam mı? Yani bu çıkış trend, daha doğrusu bu bear flag'in yapısını kırabilecek bir kapanış yaptık. Fakat dün gece kapanırken maalesef 96.800'lere kadar çekildi fiyat. Tamam mı? Bu da tam olarak bu görmüş olduğunuz Fair Value Gap'in en dip noktası. Sonrasında ise sabahleyin, yani şu anki saate gelene kadar fiyat aşağıya doğru düştükten sonra, sanki aşağıya doğru gidecekmiş gibi yaptıktan sonra tekrar yukarıya getirdiler. Umarım bugün arkadaşlar bu alan içerisinde kapatırız. Bakın henüz net bir şey belli değil hala. Yani buradan aşağıya çakma ihtimalleri hala devam ediyor. Ama yani yine de olumlu bir tablo içerisindeyiz. Şimdi size biraz daha ilginç bir şey göstereceğim. Hani bir tane daha benim çok böyle karmaşık bir grafiğim vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şimdi o grafiği ben komple sildim. Tekrar sıfırdan çok basit, hani herkesin anlayabileceği gibi anlaşılabilir bir şey yapmaya çalıştım. O haline bir daha bir bakalım. Şimdi arkadaşlar buna baktığımızda ise durumlar biraz daha değişik gözüküyor. Bakın bu kadar basit, tamam, şu anda. 4-5 tane çizgi var yani. Şimdi bizim bir tane makro trendimiz var, tamam mı? Makro trendimiz de bu. Yani sarı alan görmüş olduğunuz yukarıya doğru giden alan, tamam mı? Bu bizim zaten tahmin ettiğimiz, yani yukarıya çıkacak diye düşündüğümüz bull market. Yani bull market yaşamamızın nedenini de anlayabiliyorsunuz herhalde şu anda. Ben sürekli bunu söylüyorum ya, hani bull market yaşamadık diye. İşte bu yüzden yaşamadık arkadaşlar. Çünkü bunun tepelerine gelmesi gerekiyordu. Ama gelmedi. Peki şimdi durum nedir diyeceksiniz. Arkadaşlar bakın. Bir tane düşüş trendimiz var. Tamam, bunu görebiliyorsunuz. Bunu kırmış vaziyetteyiz. Bir tane de mikro çıkış trendimiz var. 2022 yılından gelen bir mikro çıkış trendimiz var. Bu da arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi aslında aşağı yönlü kırmış olmasına rağmen tekrardan yukarı doğru gitmek için epey yaklaşmış vaziyette. Ben buradaki durumu biraz buradaki durumlara benzetiyorum. Bakın.
Buradaki duruma benzetiyorum özellikle. Yani 2018 yılındaki bu en dip noktadan daha aşağıya düşmüş olduğumuz seviyelere benzetiyorum. Ve orada bakın epey bir zaman geçti. Yani Kasım'dan bakın görüyorsunuz Nisan'a kadar böyle gitmiş arkadaşlar. Ama ondan sonra Nisan'dan Haziran'a kadar da nasıl çıkmış görüyor musunuz? Buraya çok benzer bir yapıda olduğumuzu düşünüyorum şahsen. Peki 80 bin en dip nokta mıydı bizim için? Buraya baktığımız zaman öyle gözüküyor, evet. Yani sanki bunun en dibine kadar gitmeyecekmiş gibi. Ama yani şöyle bir ihtimal de olabilir. Onu da size söylemek istiyorum. Yani buradan böyle geliyoruz, güzel. Buraya değdik. Buraya değdikten sonra aşağıya doğru tekrar götürebilirler. Tamam mı? Bu aşağıya doğru da giderken 74 bin, 72 bin falan bu civarlara kadar da gidebilir. Ondan sonrasında Mart, Nisan, Mayıs falan gibisinden derken arkadaşlar uçurabilirler Haziran'a kadar. Aynen önceki gibi. Tamam mı? Yani Haziran aylarına gelene kadar bir çıkış bekliyorum ben kesinlikle. Ama bu yani tamamen yukarıya mı olur, buraya kadar mı getirirler, ondan sonraki 4 ayda mı yükseltirler onu bilmiyorum. Onu göreceğiz önümüzdeki süreçte ama arkadaşlar artık yüzlük yüzlük bir şeylerin kuyruğuna geldik diye düşünüyorum. En dibe gidecek olursak zaten 51 bin dolar gözüküyor şu anda ama ben altına biraz daha gideceğini, 44 bin lira falan göreceğimizi düşünüyorum şahsen. Yani buradaki seviyelere geri geleceğini düşünüyorum. Fakat şu anki tablo çok olumlu olduğu için ve önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu fiyat yukarıya çıkabileceği için özellikle bugün arkadaşlar biliyorsunuz Clarity Act yasasının geçmesi durumları söz konusu. Bu gerçekten gerçek olursa, yani gerçekleştirebilirsek bu durumu, ondan sonrasında market hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktır bence. Yani arkadaşlar gerçekten bugün çok önemli bir gün aslında. Bugünkü hareketler nasıl olacak ben de merakla bekliyorum ama yani bugünden sonra arkadaşlar Bitcoin'in gidişatı yukarı yönlü olma ihtimali yüksek. Bana öyle geliyor en azından. Yani eğer ki son bir aşağı indireceğim ben, bütün herkesi likide edeceğim kafasına değilse Bitcoin, o zaman arkadaşlar yukarı yönlü gidebilir dediğim gibi. Bunun içine girmesi çok önemli bir nokta. Bakın şu görmüş olduğunuz alanın. Ama son olarak arkadaşlar yukarıya gidiyoruz evet diyebilmek için 109.000 seviyesinde kırmamız gerekiyor. Çünkü burada çok majör bir trend oluşmuş vaziyette. Daha doğrusu trend diyorum. Majör bir direnç noktası oluşmuş vaziyette arkadaşlar. Görebiliyorsunuz zaten. Bu direnç noktasını kırmadığımız sürece yukarı gidiyoruz diyemeyeceğiz. Bir de burada tabii ki orta nokta var. Burası da önemli bir nokta. Ama burayı kırdıysa herhalde orta noktaya kadar gider. Oradan bir geri döner. 110 binlerden tekrar yukarıya doğru çıkar diye tahmin ediyorum açıkçası arkadaşlar. Yani şu anda çok olumlu bir market yapısına doğru evrilmiş vaziyette. Umarım ki bundan sonrasında da böyle devam eder. Zaten Russell'a baktığımız zaman Russell artmaya devam ediyor. Yani biliyorsunuz bu da en riskli market Amerika'daki küçük firmaların oluşturduğu En riskli market yani bizim şeyden hallice öyle diyeyim size. Adı ne? Bizim BIST İstanbul'dan hallice. BIST İstanbul'da da bu arada para akmaya devam ediyor. Görebiliyorsunuz zaten. Muhtemelen bu 14.000 liralara kadar falan gitmeye devam edecek gibi gözüküyor. 14-15 bin civarına kadar gidecektir diye tahmin ediyorum. Hızlı bir şekilde. Ondan sonrasına bakacağız. Yani yukarıya çıkabilirse efsane olacak yani. Göreceksiniz zaten. Güzel bir süreç bizleri bekliyor burada da. Ama tabii ki maalesef en kötü tarafı bunun ne diyeceksiniz? Kripto ile çakışmış olması. Keşke kripto ile çakışmamış olsaydı da yani biz netice itibariyle bunu kriptodan çıkıp da yaşayabilseydik. Yani çünkü BIST İstanbul arkadaşlar benim tahminim kripto ile beraber sona erecek. Evet. Bunun dışında yani Nasdaq'ta çok bir değişiklik yok. Buradaki şeyde devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sıkıştırıyorlar şu anda fiyatı. Zaten bu 1-2 gün içerisinde belli olacak onun da ne yapacağı. Muhtemelen yukarı yönlü gidecektir bu da diye tahmin ediyorum. Onun dışında Doğaç'ta yine ufak ufak artışlar devam ediyor arkadaşlar. Buradaki durum da iyi yani. Şu seviyeye geçmesi önemli. Şurada önemli bir seviye var açıkçası. Bunu biz geçmesi lazım. 238 noktası. Burayı geçtikten sonra daha da hızlanacağını düşünüyorum açıkçası. Ama şu anda biraz yavaş ilerleyebilir. Kriptoda genel anlamda bir düşüş durumu söz konusu. <clears throat> Bunun sebebi dediğim gibi arkadaşlar dün de göstermiştim sizlere. Hayvanlar gibi artıyor şu anda dominans. Çok iyi bizim için. Artmaya da devam etsin. Umarım 61'lere, 62'lere hatta 75'lere kadar falan gider. Gerçi 72 benim en son koymuş olduğum alan. Yani buraya kadar gidebilir arkadaşlar. Yani umarım gider. Öyle diyeyim size. Yani yükselmeye devam ederken Bitcoin, altcoin'ler de yükselmeye devam ederken bu da 72'ye kadar gider ve bizim yakacak dünya kadar yakıtımız olur arkadaşlar aşağı yönlü giderken. Dolayısıyla da hani altcoin'lerde çok ciddi para gelecek demektir zaten öyle bir şey olursa. Total market dünden çok büyük farkı yok. Yalnız burası önemli bir seviye, hatırlarsanız size söylemiştim zaten. Yani umarım bunun altına atmaz arkadaşlar. Önemli bir seviye çünkü bura. Yani buranın altında çünkü tekrardan bir konsolidasyon sürecine girebilir. Total 3 markete baktığımızda da bakın arkadaşlar çok kritik bir noktada Total 3. Yani buranın altını kırmaması gerekiyor. Bugünkü kapanışını mutlaka 900 milyar dolar ve üzerinde yapması gerekiyor. USDT dominansta bir artış gördük. Bu arada USDT dominansta bu görmüş olduğunuz düşüş trendinin tepesine kadar geldi. Buradan umarım ki aşağıya doğru devam edecek. 5.28 ilk duracağı nokta gibi gözüküyor ya da şu üst seviyede olabilir. Yani buralara kadar gelmesi olasılığı yüksek arkadaşlar.
Others Domination biraz canımı sıkıyor. Others Domination dün güzel artmıştı fakat yine arkadaşlar aşağı yönlü kırdı. Yani buraya gelmesi kötü maalesef. Altcoin'leri yok etmiyor ama netice itibariyle arkadaşlar yani şu anda henüz hazır değilim ben diyor. Biraz daha oyalayacak gibiler. Sanki ay sonuna kadar oyalanacak gibi yani gözüküyor ama belli de olmaz tabii ki. Bugünkü haberler dediğim gibi çok hayati önem taşıyor. Bugünden sonra bir şeyler daha belli olacaktır diye ümit ediyorum. Altına da bakalım en son olarak. Altın arkadaşlar şu anda yani dün bayağı bir arttı yine biliyorsunuz. Dünkü artışlardan sonra arkadaşlar şu anda yani klasik olarak şu iki seviye arasında devam ediyor. 4638 ile 4590 arasında devam ediyor arkadaşlar hareketini. Hatta şöyle yapalım şunu. Evet, daha mantıklı olacak. Yani bu hareket arkadaşlar bu alan içerisinde bir süre daha devam edebilir, yatayda kalabilir. Umarım da öyle olur. Yatayda kalırsa arkadaşlar altcoin ve bitcoin'e ciddi para akışı olacaktır diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'e para girmemesinin sebeplerinden bir tanesi altın şu anda biliyorsunuz. Altının artık bir şekilde ya düşmesi lazım ya yataya bağlaması lazım ki bize para gelsin. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Çok önemli bir gün. Bugün bittikten sonra ne olacak bakacağız hep birlikte tabii ki ama yani bugünün önemini şöyle söyleyeyim sizlere. Bugünden sonra arkadaşlar 10 Ekim gibi vakalar yaşanmayabilir. Dolayısıyla da arkadaşlar bugün son gün gibi düşünebilirsiniz. Eğer Clarity Act bugün geçecekse eğer. Geçmeyecek falan dedi birkaç arkadaş ama ben onunla ilgili bir haber göremedim. Geçeceğini falan düşünüyorum hala yani bu akşam oylamasının yapılacağını düşünüyorum. Bakalım durumlara göre tekrardan değerlendireceğiz. Yarın tekrar bir bu konuyla alakalı konuşuruz eğer bir değişiklik varsa planlarda. Eğer ben de görebilirsem yani. Çok teşekkür ederim. Yarın tekrardan görüşelim arkadaşlar. Bugün eğer önemli bir şey olursa, önemli bir haber gelirse belki bir ihtimal yayın açabilirim ama bugün gün içerisinde çözmem gereken çok önemli bir problem var. Arabayla ilgili onu çözmem lazım. O yüzden bugün onunla ilgileneceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gelemeyebilirim yani yayın olmayabilir yani. Her neyse çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmadıysanız abone olun. Bir de beğenirseniz çok mutlu olurum. Aşağıda yorum atarsanız bana çok büyük iyilik yapmış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.